Arkadaşlar öncelikle herkese selamünaleyküm. Bu on ikinci videom. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Ben fabrikadan istifa edip sıfır sermaye ile köyde kendime çiftlik kurmak için çabalıyorum. Ben bu yola en büyük hayalimi gerçekleştirmek için çıktım. Zaman geçiyor arkadaşlar. Bu bir abi kardeş tavsiyesi. Sizler de hayallerinizi gerçekleştirmek için lütfen bir adım atın. El işiyle olmuyor arkadaşlar. Fabrikalarda elimize ölmeyecek kadar para veriyorlar. Ay sonunu nasıl getireceğim diye düşünmekten bıktım. Gerek yok arkadaşlar bu streslere. Ölümlü dünya. Karın doyurmak değil mi bütün mesele? Sizi bilmiyorum ama ben başaracağım, başarmak zorundayım. Kendime ve aileme söz verdim. Modern kölelikten kurtulduğum için çok mutluyum. Yapamazsın diyenlere inat, bu işi yapacağım. Kendi ellerimle ilmek ilmek işleyeceğim ama kimseye minnet etmeyeceğim. Biraz da evdekiler ne durumda onlara bakalım. Herkesin bir derdi var demişler. Bunların derdi de salça. Keçi de bir alem arkadaşlar. Salçaya yardım edecek herhalde. Bunlar benden çok çalışıyor. Şimdi de zeytin kırmaya geçmişler. Ne yapıyorsunuz diyorum, zeytin kırıyoruz. Çok konuşma senin kafanı da kırarız diyorlar. Neyse arkadaşlar, ben kafamı kırdırmadan videoyu bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kitabı yok gönlün.